Merhaba arkadaşlar, ben Burcu Selçuk, biyoloji öğretmeni. Yağları konuşacağız bugün sizlerle. Lipidler, diğer isimleri yağlar bildiğimiz gibi. Bunların yine özellikleriyle başlayalım, yapılarıyla devam edelim arkadaşlar. İkinci sırada enerji verici olarak görev yaparlar yağlar. Bunun sebebini daha önce de açıklamıştık ama bir daha söyleyelim. Yağların yapısında çok yüksek miktarda hidrojen vardır. Dolayısıyla oksijenli solunumda parçalandıklarında çok oksijen tüketirler. Çok oksijen tüketmeleri çok yüksek enerji elde edilmesine sebep olur. Aslında oksijen tüketmelerinden ziyade çok hidrojenin kemiyozmozla kullanılması çok enerji elde edilmesine sebep olur. Ancak çok da oksijen tüketilmesine sebep olduğu için bizde çok tercih edilen moleküller değiller enerji verici olarak. Temel görevleri nedir? Temel görevleri depo besin olarak görev yapmaktır. Karbonhidratlara göre daha hafif oldukları için bizim gibi aktif hareket eden canlılar da bol miktarda depo besin olarak görev yaparlar. Ayrıca vücut ısısını korumakla görevliler ki vücudumuzun deri altında bazı bölgelerde daha ince, bazı bölgelerde daha kalın olmak üzere yağ dokumuz vardır. Bu da vücut ısısını korur. Aynı binaların izolasyon malzemeleri gibi düşünün. Vücudumuzu dışarıda soğuktan izole eder. İç organları korur. Yine özellikle böbrekler gibi hassas organların dışında kılıf şeklinde bir yağ dokumuz vardır. Bu da dışarıdan gelen darbelerle o kılcal damarların patlamasına engel olmaya, organa zarar vermesine engel olmaya çalışır. Hücre zar yapısına katılır. Bu da yine önemli bir özelliği. Vitamin ve hormon yapısına katıldığı için düzenleyicilik yapar. Ki daha önce söylemiştik, düzenleyici olmak enzim ya da hormon yapısına katılmakla sağlanır ki özellikle vitamin olarak enzim yapısına katılırlar. Hormon olarak da yine steroid yağlar görev yapacak. Oksijenli solunumda parçalandığında metabolik su açığa çıkarır. Az önce bahsettiğimiz çok hidrojen ve çok oksijen bir araya geldiği zaman bol miktarda metabolik su açığa çıkar. Bu da özellikle göçmen kuşlarda, çöl hayvanlarında ve kuş uykusuna yatan hayvanlarda yağ depolanmasına sebep olur. Bu depolarına ihtiyaç duydukları zaman hem enerji hem de su kaynağı olarak kullanır bu canlılar. Yapı birimlerine geldiğimiz zaman yapı birimleri gliseroller ve yağ asitlerinden oluşur. Gliserol 3 karbonlu bir özel molekül zaten ama yağ asitlerine baktığımızda 16-18 karbonlu uzun zincirli bazı maddelerdir ki yağ asitleri genel isimdir. Bunların yine çeşitlerinden bahsediyoruz. Yapısında hiç çift bağ yoksa, hepsi tek bağlardan oluşmuşsa bunlara doymuş yağ asitleri adını veriyoruz. Karbonlar arasında hiç çift bağ bulunmaması bu yağ asitlerinin bol miktarda hidrojen almalarına sebep olur. Yani hidrojene doymuş olarak da tutabiliriz aklımızda bunu. Doymamış yağ asidi ise karbonlar arasında çift bağ bulunur. Yer yer bulunan çift bağ hidrojen sayısını düşürür. Hidrojen sayısını düştüğü zaman bunlar biraz daha sıvılaşırlar, biraz daha gevşek yapılı olurlar. Buna da doymamış yağ asidi adını veriyoruz.
Şimdi ilk olarak baktığımızda lipitlerde trigliseritler, fosfolipitler, bir de steroidler olmak üzere 3 çeşidinden bahsedeceğiz. Trigliseritlerle devam edebiliriz. Trigliseritlerin diğer ismi nötral yağlar. Nötral yağlarda bakalım. 3 yağ asidi 1 gliserolle yine dehidrasyon tepkimesiyle birleşir. Bir trigliserit ve 3 tane de su oluşur. Burada 3-1 kuralı dediğimiz bir kural geçerli arkadaşlar. 3 tane yağ asidi gliserolle birleşirken 3 tane ester bağı yapacaktır. Her bağdan bir su çıkacak. Bu kural bütün organik bileşiklerde sabittir. Her bağ kurulurken bir tane su açığa çıkacaktır. Bu sebeple 3 ester bağına karşılık 3 tane de su açığa çıkar yapıda. Buraya baktığımızda trigliseritler 3 yağ asidi 1 gliserolün ester bağlarıyla bağlanmasıyla oluşan büyük moleküllerdir diyebiliriz. Yağın çeşidini yağ asidi belirler. Az önce bahsetmiştim. Gliserol zaten bir sabit molekül ama yağ asidi bir genel isim. Oleik asit, linoleik asit, palmitik asit gibi birçok çeşidi var. Dolayısıyla yağın çeşidini yağ asidi belirler diyebiliriz. Doymuş yağlar ve doymamış yağlar diye buna göre ikiye ayıracağız biz yağları. Doymuş yağ asitlerine nasıl dedik? Aralarda çift bağ hiç yok, hep tek bağlar var. Bu şekilde doymuş yağ asitlerinden oluşan yağlara da doymuş yağlar diyoruz. Hayvansaldır. Özellikle oda ısısında katı yağlardır arkadaşlar. Tereyağı, hayvan iç yağları, kuyruk yağı gibi örneklerini sayabiliriz. Doymamış yağlara geldiğimizde, doymamış yağlarda da doymamış yağ asitlerinden oluşacaklar. Bu yağ asitlerinde hidrojen daha az olduğu için daha gevşek yapılı oluyorlar. Yani oda ısısında sıvı yağlardır. Bitkisel yağlar olarak da söyleyebiliriz. Zeytinyağı, fındık yağı örneklendirilebilir. Ayrıca balık yağında bundan omega 3, omega 6 gibi doymamış yağ asitleri var. Dolayısıyla balıklar hayvan olmasına rağmen doymamış yağlardan oluşur balık yağı. Trigliseritlerle şöyle devam ettiğimizde trigliseritin yapısında en az 2, en çok 4 çeşit yapı birimi bulunur diyebiliriz. Bu nasıl olur arkadaşlar? Şimdi yağ asitleri ve gliserollerden bahsettiğimiz zaman yağ asitlerinin hepsi aynı çeşit olabilir. Bir çeşit yağ asidi, bir çeşit de gliserol katılır. Bu durumda iki çeşit yapı birimi katılmış olur yapılarına. Ancak yağ asitleri birbirinden farklı çeşitlerde de olabilir. Bu durumda en fazla 3 çeşit yağ asidi alabilir. Bir çeşit de gliserol katılırsa en fazla 4 çeşit yapı biriminden oluşurlar diyebiliriz. İnsan vücudunda sentezlenemeyip dışarıdan hazır alınan bazı yağ asitleri var. Omega 3 gibi mesela balık yağından bol miktarda alabiliyoruz bunu. Zeytinyağında bulunan yine oleik asit bizim üretemediğimiz temel yağ asitlerinden bir tanesidir. Bu şekilde insanlarda üretilemeyip dışarıdan hazır olarak alınmak zorunda olan yağ asitlerine temel ya da esansiyel yağ asitleri adı verilir. Bunlar mutlaka besinlerle tamamlanmak zorundadır.
Hemen devam edelim. Burada hemen bir iki tanım vermek istiyorum. Yine yağlarla da ilgili daha öncesinde de sorulmuş sorular arasında da böyle bir bilgi var arkadaşlar. Monomer ve polimer tanımını yapmak istiyorum. Monomer birleşerek daha büyük molekülleri oluşturan küçük organik bileşiklere monomer denir. Şimdiye kadar anlattığımız birçok şey aslında monomer diye isimlendirebileceğimiz moleküller. Mesela gliserol gibi, yağ asitleri gibi maddeler evet küçük moleküllerdir. Glikoz gibi, fruktoz gibi maddeler yine monomer yapılı maddeler. Aynen polimere baktığımızda aynı ya da benzer monomerlerin zincir şeklinde oluşturduğu büyük moleküllere de polimer diyoruz arkadaşlar. Mesela nişasta, karbonhidratlar konusunda anlattığımız, selüloz gibi maddeler, daha sonra anlatacağımız protein gibi maddeler polimer yapısında maddelerdir. Çok sayıda monomer bir araya gelir ve polimeri oluşturur. Ancak yağlar büyük molekül olmalarına rağmen zincir şeklinde uzun moleküller oluşturmadıkları için polimer yapılı değildirler. Bu daha önceki yıllarda özellikle tanım şeklinde soruldu. Zincir şeklinde benzer ya da aynı monomerlerin zincir şeklinde bir araya gelmesiyle oluşan maddeler polimerdir. Ama yağlar polimer değildir. Polimer olmamalarına rağmen büyük moleküllerdir, kompleks moleküllerdir. Unutmamamız gereken önemli bir not. Trans yağ tanımını hemen devam edelim. Bu da yine önemli notlarımızdan bir tanesi. Doymamış yağların hidrojenle doyurulması ile oluşturulur. Yani normalde yağ doğalda doymamış yağdır. Ancak bu bazı işlemler yardımıyla doyurulur. Mesela margarinler trans yağlardır arkadaşlar. Aynı zamanda evde kullandığımız sıvı yağlar üst üste üst üste kızartma yaptığımız zaman o çift bağları kopar, hidrojenle doyar ve katı yağ haline gelmeye başlar. Daha doğrusu trans yağ haline gelebilir. Bu yüzden kızartma yağının da ikiden fazla kullanılmaması gerekli trans yağ haline gelmemesi için. Bir diğer yağ molekülü ise steroidler arkadaşlar. Steroidler birbirine kaynaşmış 4 karbon halkasından oluşur. Küçük moleküllerdir, dolayısıyla hücre zarından geçebilirler. Yağ asidi ve gliserol gibi monomerlerden oluşmazlar. Bunlar kendilerine has küçük moleküllerdir. Dediğimiz gibi 4 tane karbon halkasının iç içe geçmesiyle oluşmuş özel maddeler. D vitamini, östrojen, kortizol gibi maddeler, hormonlar, aldosteron gibi yine hormonlar örnek olarak verilebilir steroidlere. Bir de önemli bir steroidimiz var, kolesterol dediğimiz madde. Kolesterol özellikle hayvan hücrelerinin zarında tek sıralı olarak dizilerek destek görevi görür. Hayvan hücrelerinde hücre çeperi yok bildiğiniz gibi. Dolayısıyla hücre içine madde giriş çıkışı oldukça ne olması gerekiyor? Esnek olması gerekiyor. O yüzden steroidlerden olan kolesterol bu desteklenmesine yardımcı olur hayvan hücre zarlarında.
Bir diğer yağ molekülümüz ise fosfolipitlerdir. Fosfolipitlere geldiğimiz zaman arkadaşlar hücre zar yapısına katılır. Hücre zarında bulunan yağlar fosfolipitlerdir. Burada yine yağ asidi gliserol yapısını görüyoruz. Bir de fazladan fosfat grubumuz eklenmiş durumda. Hemen yapı formülüne bakarsak bir fosforik asit, iki yağ asidi ve bir gliserolün dehidrasyon tepkimesiyle birleşmesiyle oluşur fosfolipitler. Yine 3 tane ester bağı kurulduğu için 3 tane su açığa çıkar. Yapısına şöyle baktığımızda fosfat grubu hidrofiliktir. Özellikle bu baş grubu olarak bahsediyoruz buna. Fosfat grubunun bulunduğu kısım hidrofiliktir, suyu sever. Yağ asitlerinin bulunduğu bacak kısımları ise suyu sevmez, sudan kaçar, yani hidrofobiktir. Bu sebeple hücre zarında aslında hücrenin içiyle dışı arasında doğal bir bariyer oluşturur fosfolipitler. Fosfolipitin bu fosfat kafaları hücrenin içinde ve dışında suyla bağlantıda kalır. Bacak kısmındaki yağ asitler içe döner. Böylece hücrenin içiyle dışı arasında bir bariyer oluşturulması sağlanır. Bu yüzden fosfolipitler hücre zarı organizasyonunda önemli bileşiklerdir diyebiliriz arkadaşlar.